Sırayı görmek istersek ekran ışığımızı açmak suretiyle bir sonraki aşamada neyin geleceğini de yine silüet halinde onlara gösterebiliyoruz. Dediğim gibi buradan hızlı bir şekilde yönetimi gerçekleştiriyoruz ya da dersin herhangi bir noktasında öğrenciden gelecek olan soruya göre yaptığım tüm işlemler içeride kayıt olacağı için üzerlerinde geçiş yapmak suretiyle hızlı bir şekilde bu konuların üzerinde bir tekrar yapabilme imkanı elde etmiş oluyorum. Veya şöyle yapalım, biraz daha güncel bir şey yapalım. İşte şuradan 2007 ÖKS soru kitapçığı açalım bir tane. İnternetten almıştım ben. Bunun içerisinden diyelim ki biraz daha şekilli bir yere gelin. Şöyle yapalım. Mesela şu soru benim o andaki anlatımımı destekleyen bir soru. Şimdi bunu iki şekilde anlatımıma dahil edebilirim. Birincisi, sayfa üzerinde boş noktalarım varsa direkt olarak yazılımı kalem özelliğini aktif hale geçirip kalem rengimizi de hemen tekrar değişelim. Bu boş noktalarda çözüm işlemini gerçekleştirip gerekirse sayfa üzerindeki resimde anlatımlarımızı da yapıp atıyorum doğru cevap buysa bunu burada hızlı bir şekilde işaretleyebiliyorum ve daha sonrasında yazılım bunu kendi içerisinde üzerine aldığı notlarla beraber kaydediyor. Bunu küçültelim. Yine orijinal belgemize geri döndük. Diyelim ki sayfa üzerindeki diğer sorularla öğrencinin dikkatini dağıtmak istemiyorsak, çünkü bizi ilgilendiren sadece şuradaki soru. O zaman yazılımın içerisinde yine menüde ekran yakalama özelliğini aktif hale geçiriyoruz ve seçileni yakala dedikten sonra sadece bizi ilgilendiren bölümü bir çerçeve içerisine alıp bunu kendi çalışma sayfamıza taşıyoruz. Tabii yeni bir beyaz sayfa çağırmadık, o yüzden belli olmadı. Hemen bir beyaz sayfayı çağırıp işlemi tekrarlayalım. Gördüğünüz gibi sadece sayfa üzerindeki o soru önüme geldi ve ben bunu seçip bir kenara yaslayıp biraz daha büyüterek görünür hale getirdikten sonra kalem moduna geçip yine çözümlerimi bu noktada yapabilme ve işaretlemelerimi yine bu resim üzerinde vurgulama imkanına da sahip oluyorum. Dolayısıyla şu soruyu klasik anlatımda tahta üzerinde çizerek kaydedeceğim belki 2 dakikada siz 4 tane 5 tane soruyu rahatlıkla bu yöntemle hızlı bir şekilde çözebilme imkanına sahip olursunuz ve dolayısıyla bunlar da yine yazılımın altında kaydedilmeye devam ediyor.
Tabii ders boyunca yaptığınız tüm bu işlemlerin dersin sonuna doğru genel bir tekrarını yapmak istediğinizde ne yapabiliyorsunuz? Yazılımın içerisinde kalemin üzerinden sağ mouse tuşuna basarak özellik menüsünü açıp yürütme menüsünü seçiyorsunuz. Daha sonrasında burada oynatma hızınızı sürekli olup olmayacağını ya da tüm sayfaların oynatılıp oynatılmayacağını seçtikten sonra play düğmesine bastığınız zaman dersin başından sonuna kadar tahta üzerinde yaptığınız işlemlerin sıralı bir şekilde oynatılmasını sağlayabiliyorsunuz. Gerekirse bu oynatım sırasında siz tekrar anlatımlarınızı yapabiliyorsunuz. Veya siz burada çantanızı toplarken o son 2 dakikada öğrencilerin yine bunları yapılan işlemleri hızlı bir şekilde tekrar seyretmesini, gözden geçirmesini sağlayabiliyorsunuz. Ve dersin sonunda da artık bittikten sonra bunların da birer bilgi olarak öğrencinin elinde bulunabilmesi açısından bilgisayarınıza bağlı bir yazıcınız varsa bütün bu yaptığım işlemleri oradan birer çıktı olarak alıp öğrencilere birer belge olarak dağıtabiliyorsunuz. Ya da bunları bilgisayarınıza standart birer dosya formatında kaydedebiliyorsunuz. Nedir işte bunlar? Bitmap, PDF, bir Adobe Acrobat dosyası, bir bitmap, JPEG, TIFF gibi bir görüntü.